Evet, Resulullah Efendimiz buyuruyordu aleyhissalatü vesselam, öyle bir zaman gelecek ki bu ahir zamandır buyurdu. Bid'atler o kadar çok çoğalacak ki biri Allah'a ve Resulüne itaat etse, uysa, Allah'ın emrine, vahyine, Resulullah'ın sünnetine, yani Resulullah'ın yaptığı gibi yaparsa ona derler ki bu bidatçıdır derler. Bidat o kadar çoğalmış ki hepsi aynı yapıyor, hepsi birbirine uyuyor. Onların dışında biri Allah'a ve Resulüne uyduğunda evet, o bidatçiler o sünnete uyana, ayete uyana bidatçı derler. Söylüyorsun. O biliyor zaten. Bunu yapanlar biliyor. Allah'ın Resulü böyle mi yaptı? Yok der. Allah'ın Resulü böyle. Biraz önce söylediğim gibi söyler. Peki biz niye öyle yapmıyoruz? Herkes böyle yapıyor. Biz şimdi ayrıca kalkıp böyle onun gibi yapsak herkes bize ne der? Devlet bize ne der? Devlet bunun için bizim maaşımızı veriyor. Biz bunu böyle söyleyemeyiz. Böyle de yapamayız. Söylesek diğerleri bize bunlar yanlış yapıyor der. Yani Allah ne der demiyor. Maaşım elden gider. İşte diğer alimler ne der, diğer hocalar ne der? Onun hesabını yapıyor. Siz Allah'ın huzurunda nasıl hesap vereceksiniz? Evet. Başka sorusu olan var mı?